Herkese merhaba. Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek için açıldığı teknesi parçalanmış ve yarı batık halde bulunan iş insanı Halit Yukay'ın cesedi bulundu. Söz konusu gelişmeyi gazeteci Emrullah Erdinç duyurdu. beş Ağustos günü saat on dört otuz sıralarında Balıkesir'in Erdek ilçesi Kapıdağ Yarımadası Turanköy açıklarında seyir halinde olan bir ticari gemiden deniz yüzeyinde parçalanmış ve yarı batık halde bir tekneye ait parçaların göründüğü ihbarı yapılmıştı. Bölgeye yönlendirilen sahil güvenlik Güney Marmara Grup Komutanlığı ekipleri yapılan dalışlar sonucunda parçalanmış tekneye ulaştı. Yapılan incelemelerde tekne motoruna ait seri numarasının Halit Yukay'a ait Grey Wolf adlı yat ile eşleştiği tespit edildi. on dokuz gün yapılan aramalar sonucunda iş insanı Halit Yukay'ın cansız bedenine ulaşıldı.